Merhaba arkadaşlar, bugün size pazara gelen çiçekleri göstereceğim. Tek tek. Allah aşkına çok güzel. Mini telgraf bu. Hakikaten çok güzel bir çiçek. Yakut kolyesi. Sukulent ve kaktüsleri de göstereceğim. Fırça çiçeği. Bu da çok tatlı, çok tatlı. Hakikaten çok tatlı. Şu güzelliği göstereceğim çok vaktinizi almadan. Her hafta geliyorum biliyorsunuz. Bir önceki pazar videomu hemen yorumların başına koyarım. Herkes bizim kadar şanslı değil. Hakikaten biz çok şanslıyız. Çünkü bizim pazarımıza her şey geliyor ve çok ucuz. Çok muhteşem. En azından arkadaşlarımız da böylece görüyorlar. Gidemeyenler, gezemeyenler. Biz de pandemide çıkamadık. Şimdi yeni yeni çıkıyoruz arkadaşlar daha. Şu güzelliklere bakın. Hiçbir şey almasam bile geliyorum. Ruhum dinleniyor.
Kalp parça. Sonra
Topraklar gelmiş. Şöyle renkli saksılar var bu hafta.
bir tane kaldı da. Kanı, e, kanayan kalp öyle yani şey çok olur üstünde.
Çok güzel, çok. Çok güzel. Bu telgraf da çok güzel. Sarı milinin güzelliğine bakın. Beyaz mili. Bildiğim kadarıyla beyaz mili çok fazla görülmüyor. Öyle yanlış mı biliyorum? Tam beyaz hakikaten. Hani beyaz milinin kıymetli olduğunu biliyorum. Semperlerin güzelliği. Çok güzel kaktüsler. Aslında bunların içinde mutlaka özel kaktüsler vardır ama ben bilmiyorum tabii.
Galatya vardı duvar çiçeği.
Çok güzel, çok.
Ee, duvar çiçeği. Şu duvar çiçeği.
Bunların rengi çok güzel oluyor aslında gölgeye geldiğinde. Büyütmüştüm daha önce.
Şu da duvar çiçeği.
Biraz nazlı.
Bir de bunun büyüğü var. Galatya duvar çiçeği.
Şu sukulentin güzelliğine. Kocaman olmuş.
Şu Galatya duvar çiçeği.
Hakikaten. Bu Sansevieria ne kadar paşa kalıcı?
O yirmi efendim.
Tamam.
Hı, sağ ol, Allah razı olsun.
Ben de yirmiye almıştım zaten daha önce ama buradaki daha büyükmüş ve yavruluymuş.
Evet, havalar serinledi yani.
Şu güzelliğe bakın. Krasulalar. Hakikaten yeni başlayan arkadaş klavatum mu bu acaba? Klavatum sanırım. Bunu alayım. Sedumla, Sedum ailesinden. Biraz formu bozulmuş, şekli bozulmuş çünkü e, tabii güneşsiz kalmış ama bence klavatum.
Çok güzel. Hepsi çok güzel. Hani yeni başlayan bir arkadaşımız böyle buradan beşer liraya birçok tür alabilir. Büyütebilir. Sizin de yakınınızda pazarlar varsa kontrol edin arkadaşlar. Gladya'nın güzelliğine. Şu dua çiçeği de çok hoş gerçekten rengi. Bu salon bitkisi büyüten arkadaşlarımızın oluyor. Çok güzel oluyor. Tabii bu birazcık yıpranmış dışarıda olduğu için. Şu Atatürk çiçeğinin güzelliğine, rengine. Evlerde bu kadar güzel görmüyorum. Hani mutlaka bunun sırları vardır. Tabii büyütme sırları. Bir yapraklarını döküyor, bir yeniden geliyor yaprakları biliyorum ama böyle ilk paketlerinde, ilk çiçekçilerde çok daha şık duruyor. Daha renkli duruyor yani. Aloe vera. Süs narlarının güzelliğine. Çok tatlı.
Kalançoları ne kadar?
on iki buçukmuş kalonçalarda. Şurada. Şu güzelliği. Şeker begonyalar da gelmiş. İşte şu rengin güzelliği. Çok güzel.
Ne
Bundan bir tane almıştım geçen hafta. Çok da güzel gelişti.
İyilik sen sorma önce.
Aşk merdiveni. Eskiden ne kadar çoktu annelerimizin evinde. Çok da şıktı. Bu böyle fırfırlı gibi. Peperomia çiçekleri hep böyle oluyor arkadaşlar. Uzun uzun. Aslında bunlar çiçekleri. Peperomia ailesi genelde küçüklü büyüklü hep böyle çiçek açıyor.
Bak yerden Aras.
Şöyle göstereceğim.
Al bak arabanı al bakayım orada. Bak bu fırfırım çiçeği diyorlar bizde. Sen
Çok güzel. Yaprakları bile çok güzel siklemenlerin. Her rengi de var.
He.
Yaprağı güzeller. Geçen hafta buradan almıştım.
Kasım batı mı? Yeni gelecek daha.
Bu uyku çiçeği.
Onu açma daha da. O yetmiş beş efendim.
Bir arkadaşımız ölüyor demiş uyku çiçeği ama ölmüyor arkadaşlar.
Ama kalp kalbe karşı çok değerli bir çiçek.
Hani kapanıyor, geri açılıyor. Kasımpatları. Şu Atatürk çiçeğinin güzelliğine.
Bunlar Atatürk.
Evet, Atatürk çiçeği rengi çok güzel.
Hmm.
Yeşil yaprakları bile siyah gibi olmuş.
Çok tatlı. Yaprağı kopmuş, süt koku, süt akıyor. Demek ki sütlü engillerden. Böyle bir.
Hafta bilen geleyim ondan.
Çok güzel.
Şenol.
Amcamı geçeyim.
Bilen geleyim mi? Haftaya inşallah bak sen bir uğra da yine. Tamam. Gelir inşallah. Sen bir uğra yine.
Ah ne kadar güzel. Kauçuk çiçeğinin verigate olanı. Yaprakları.
O büyükleri gelir yani.
Evet. Fatma bu ne kadar? Abim bu ne kadar?
otuz beş.
otuz beş.
Yaprağı farklı onun yalnız.
Evet evet.
O tür vermiyorlar hani. Arada bir tanesi karışmış o şekilde aldık.
Tabii. Tabii.
Büyük saksı.
Bunu, bunu alabilir miyim?
Tabii o büyük saksı. Bir de saksı çok büyük.
Ha, evet. Diğer çiçeklerim de var.
Hatta son anda fark ettiler. Artık şey olmadı yani.
Çok güzel. Geçen hafta niye görmedim ben bunu?
Yoktu, geçen hafta yoktu.
Ha tamam, bunu alayım. Çok güzel.
Aha, geçen hafta yok.
Hiç salon bitkim de yok ama salonda büyüteceğim. İlk defa salon bitkisi alıyorum. Ama çok güzel. Hakikaten fiyatı da çok uygun.
Ne kadarmış onlar?
Onu otuz beşe aldım. Çok güzel gerçekten. Bir de bunlar hem burası uygun hem de gerçekten çok bitkiler sağlıklı. Ben her hafta alıyorum bir şeyler. İşte kauçuk çiçeğinin normali.
Buyurun efendim, hoş geldiniz, buyurun.
Dışarıda da büyütebilirim kauçuk çiçeğini ama ona kıyamam. Bir bakacağım. Kaçırmayayım diye aldım.
Dört lira, üç tane salon olur. Bunlar salon çiçeği.
Bazen işte böyle denk gelebiliyor arkadaşlar.
Sarmaşık.
Şu güzelliği göstereyim size. Sonra dikince de gösteririm. Hakikaten otuz beş lira para değil. <laughs> Hatta bunu saksısından çıkartıp bile götürebilirim sanırım.
Ha, evet gel olur.
Şunu da aldım. Çiçeğini bilmiyorum ama aldım beş lira diye. Çok güzel orkidelerdi. Böylece aldım bakalım arkadaşlar, nereye koyacağım, nasıl yapacağım. Fikriniz varsa söylerseniz çok sevinirim. Ama çok beğendim. Hep görüyordum e, yayınlayan arkadaşlar da hakikaten çok hoş. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşürüz inşallah. Hepinize sevgiler.